Tekrardan merhabalar kardeşlerim. Az önce komik bir şey oldu da o yüzden anlatmadan geçemeyeceğim. Şimdi Bülent Ersoy'un bir reklamı var ya. Alo, rica edeceğim <laughs> diyor ya. Ben de az önce sipariş verdim de aklıma geldi. Bir anda aklıma espri geldi. Ne yapayım? Gerçekten bak. Evet. Şöyle söyleyeyim, bir anda şöyle espri geldi aklıma. Alo, sokak bakkalı mı? 100 gram peynir, 100 gram <laughs> zeytin sipariş. E ne yapalım, ben Bülent Ersoy değilim ki, Dilek Turan'ım. Evet. 100 gram peynir, 100 gram zeytin. <laughs> Ay gerçekten ne yapayım ya kardeşlerim. Yani bir anda elimde değil, yani espri geldi aklıma. Şaka maka Allah gerçekten olmayan herkeslere versin kardeşlerim. Gerçekten. Ben şu anda dışarıdayım. Dışarıda olduğum için, yani şehir dışında olduğum için, evimde olmadığım için dışarıdan söylüyorum. Sipariş verirken bir anda aklıma geldi vallahi bak. Evet. Evet. Dediğim gibi Allah herkese, yani olmayanlara versin. İnşallah. Evet. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın efendim.